Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün futbol ve anime dünyasının birleşim noktası olan bir efsaneden, Inazuma Eleven'ın ateşli forveti, gerçek bir kahraman olan Axel Blaze'den bahsedeceğiz. Axel Blaze sadece bir karakter değil, milyonların hayalini süsleyen bir idol. Onun hikayesi, gücü ve yaşadıkları hem duygusal hem de ilham verici. Peki Axel'i diğerlerinden ayıran şey ne? Birlikte öğrenelim. Ama videonun sonunda kendi fikrini yorumlara yazmayı unutma. Hazırsan başlayalım. Axel Blaze'in hikayesi aslında bir futbol hikayesinden çok daha fazlası. Onu tanımayanlar için küçük bir özetle başlayalım. Axel küçüklüğünden beri futbolu tutkuyla seven bir çocuk. Onun futbol aşkı öyle büyük ki yağmurda, çamurda, gece gündüz demeden topun peşinden koşuyor. Ancak her kahramanın bir acı hikayesi vardır. Axel'in hayatındaki en büyük dönüm noktası çok sevdiği kız kardeşi Julia'nın hastalığı ve sonrasında yaşadığı büyük kayıp. Bu acı onun ruhunda derin izler bırakıyor. Fakat Axel'in karakteri burada ortaya çıkıyor. Acıya teslim olmak yerine onu güce ve azme dönüştürüyor. Ailesinin futbolu bırakmasını istemesi onun için büyük bir engel olsa da Axel vazgeçmiyor. Çünkü futbol onun hem hayatta kalma nedeni hem de kız kardeşine verdiği bir söz. Bu söz her maçta, her şutta, her mücadelede onun yanında oluyor. Ve Raimon takımına katıldığında yalnızca bir oyuncu değil, takımın ruhu, lideri ve en büyük umudu oluyor. Takım arkadaşları ona sadece forvet olarak değil, bir ağabey ve ilham kaynağı olarak bakıyor. Axel'in liderliği sadece sahada değil, saha dışında da çok etkili. Duygusal, kararlı ama aynı zamanda mütevazı ve yardımsever. Biraz düşünelim. Hepimiz zaman zaman zorluklar yaşarız. Peki biz de Axel gibi onları avantaja çevirebiliyor muyuz? Şimdi gelelim Axel'in efsaneleşmesinde en büyük rol oynayan şeylere. Onun inanılmaz teknikleri. Tiger Shot yani kaplan şutu sadece bir hareket değil, bir meydan okuma. İlk defa bu şutu izleyen herkes o hız ve güç karşısında büyüleniyor. Ama Axel burada durmuyor, kendini geliştirmekten asla vazgeçmiyor. Fire Tornado yani ateş kasırgası Axel'in en ikonik tekniklerinden biri. Topu havada döndürerek ateşli bir şut haline getiriyor ve rakip kalecilere korku salıyor. Ve tabii ki Mark Evans'la yaptığı double shot. İki efsanenin işbirliğiyle gelen bu şut birçok maçı adeta baştan yazıyor. Ama Axel'in büyüklüğü burada bitmiyor. Her maçta yeni bir teknik denemekten, kendi sınırlarını zorlamaktan çekinmiyor. Kimi zaman maç kaybediyor, hata yapıyor ama asla vazgeçmiyor. Sahada bir an bile pes etmek yok. Bunu izlerken siz de içinizden "Ben de böyle olmak istiyorum" demiyor musunuz? Bence Axel'in gerçek gücü yeni şeyler denemeye korkmaması ve her zaman ileriye bakması.
Peki Axel Blaze'i unutulmaz yapan sadece teknikleri mi? Tabii ki hayır. Onun en büyük farkı zor anlarda ortaya çıkması. Royal Akademi'ye karşı oynanan tarihi maç. Herkes umutlarını kaybetmişken Axel'in attığı golle takım yeniden ayağa kalkıyor. Futbol polisiyle olan mücadele Axel'in cesaretini ve vazgeçmeyen ruhunu bir kez daha kanıtlıyor. Bazen sakatlıkla boğuşuyor, bazen takımını yalnız bırakmak zorunda kalıyor. Ama ne olursa olsun geri dönüp sahaya çıktığında yine tüm tribünleri ayağa kaldırıyor. Ve unutmayalım, uluslararası turnuvalarda Axel'in golleri sadece Japonya'da değil, dünyada da gündem oluyor. Onun hikayesini izlerken bazen duygulanıyor, bazen motive oluyoruz. İşte gerçek bir efsane böyle olur. Sence Axel'in en unutulmaz anı hangisi? Hadi yorumlara yaz. Biraz da Axel Blaze'in Japonya dışındaki etkisine bakalım. Türkiye'de Inazuma Eleven'ın bu kadar popüler olmasında Axel'in payı büyük. Sosyal medyada Axel Blaze etiketiyle binlerce paylaşım yapılıyor. TikTok'ta çocuklar ve gençler onun şutlarını taklit ediyor, Axel gibi saçlarını şekillendiriyor, maçlardan sonra Tiger Shot dener gibi eğleniyorlar. Cosplay dünyasında ise Axel en çok tercih edilen karakterlerden biri. Futbol sahalarında ise Axel'in giydiği formaları giyen, onun gibi davranmaya çalışan çocuklar görmek mümkün. Hatta kimi zaman sokak röportajlarında kimi örnek alıyorsun diye sorduklarında Axel Blaze cevabını duymak hiç de şaşırtıcı değil. Bu da gösteriyor ki Axel Blaze sadece bir çizgi film kahramanı değil, gerçek bir rol model. Şimdi biraz hayal kuralım. Axel Blaze, Goku'ya karşı futbol oynasa kim kazanırdı? Ya da Olivier Atton'la karşı karşıya gelse? Cristiano Ronaldo ve Messi Axel'in Tiger Shot'una karşı kaleye geçse ne olurdu? İnternette bu tür hayal maçlarının, memeslerin sonu gelmiyor. Bazıları diyor ki, Axel gerçek hayatta olsaydı Galatasaray ya da Fenerbahçe'ye transfer olurdu. Sence Axel'in karşısına çıkabilecek gerçek bir rakip var mı? Yorumlarda hayalindeki maçı yaz, birlikte tartışalım.
Eğer videoyu buraya kadar izlediysen sen de gerçek bir Inazuma Eleven hayranısın. Unutma, abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. En sevdiğin Inazuma Eleven karakterini yorumlara yaz. Belki bir sonraki videomuzda senin favorin yer alır. Bir sonraki efsane için takipte kal ve Axel'in ateşiyle kal.